Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomda yabani çarkıfeleğimizin meyvelerini hasat edeceğiz. Şimdi keseceğiz onları arkadaşlar. Sonra içleri doluysa eğer tadına bakacağız. Bazen boş verebiliyorlar. Bu yabani ama e, boş verebilir gene de. Şöyle. Şimdi içeri gideceğiz ve tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi içeri geldik. Ee, çarkıfelek meyvelerimizi kesip aldık. Videoda sarı gibi dursalar da sarı değil renkleri arkadaşlar. Turuncu. Kameradan dolayı o şekilde gözüküyor. Şimdi tadına bakacağız. Bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içi dolu. Biz daha önce e, kültür çarkıfeleğimiz vardı aynı bu türden. Hala var zaten de. E, iki kere meyve aldık ancak ikisinde de kof e, oldu. Ancak gördüğünüz gibi yabani çarkıfeleğimiz hemen içi dolu verdi. O yüzden yabani çarkıfelekler daha iyi. Çünkü meyve tutuyor. Şimdi tadına bakacağız. Ben de hemen tadına bakacağım. Passiflora edulis türüne göre şekerli bir tadı var arkadaşlar. Tadı şekerli. Passiflora edulis türünün, yani mor olan çarkıfelek meyvesinin e, tadı ekşi. Çok olgunlaştığı zaman tatlanıyor tabii de. Bununkisi bayağı tatlı. Tadı güzel arkadaşlar. Bence yenir. Zaten mor çarkıfelek de çok güzel. Biz bahçemizde yabanisini ve kültürünü yetiştiriyoruz. Ee, İnşallah kısmet olursa bu tohumları da ekeceğiz ve üretimini tekrar yapacağız. Onlardan da inşallah bol bol meyve alacağız. Ve böyle gördüğünüz gibi yetiştirip yiyeceğiz. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Doğal Bahçe hesabını takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.